Merhabalar, bugün de benzer koku üreten firmalardan Beliga'yı konuşuyoruz. Kullandıklarımın arasında en sevdiğimden en sevmediğime göre sıralandıracağım. Markadan parfüm, vücut spreyleri, vücut losyonlarını kullandım. O yüzden bayağı detaylı ve üzerine uzun uzun konuşacağım da bir video olacak. Yine çok uzatmamaya çalışacağım. Küçük bir ipucu verirsem gerçekten başarılı bulduğum bir marka. Buradan alışveriş yapmayı çok seviyorum çünkü aldığım hiçbir şeyden ya bunu da almasaydım keşke dediğim bir performansla karşılaşmıyorum. Gerçekten fiyat performans ürünü olduğunu da düşünüyorum. Ve hala tam anlamıyla da çok fazla keşfedilmediğini, değerinin bilinmesinin gerektiğini düşünüyorum. Herhangi bir reklam ya da işbirliği yoktur. Buradaki tüm ürünleri kendi bütçemle aldım, kendi bütçemle kullandım ve deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Yine kafamda çizdiğim kadın imajlarının fotoğraflarını da buraya koyacağım. Neyin benzeri olduğunu da yine buralarda göstereceğim. Yine kağıdım burada notaları, söylemem gereken önemli şeyleri not alıyorum. Aynı zamanda açıklamalar kısmında da bahsettiğim tüm kodları bulabilirsiniz. Oradaki yine notalarıyla birlikte uzun uzun yazmış oluyorum. İlk parfümümüz W kırk yedi Bronze Goddess çizgisinde bir koku. Bu benim kendi zaten parfüm koleksiyonum içerisinde de en sevdiğim parfümlerimden bir tanesi. Üçüncü kutusunu bitirdim. Dördüncü kutusunu almayı planlıyorum. Ama başka bir markadan mı denesem, bu markadan mı devam etsem onun ikilemindeyim. Bir de öncesinde şunu da söylemek istiyorum. Ben bazen hepsini sitesinden almıyorum. Gardırop'ta böyle ikili satanlar falan da oluyor. İşte atıyorum almış, ona uymamış, satıyor falan. Benim de öyle sattığım parfümler olmuştu. Bana uymadığını düşündüğüm ve sattığım parfümler çok oldu. Oradan aldığım da çok oluyor. O da aklınızda olsun. Dolap ya da gardırop uygulamasına da bakabilirsiniz. Ama web sitesinde de yanına iki üç tane tester falan da koyuyorlar. Bronze Goddess'e geri dönersek bu aslında isminden de anlayacağımız üzere bronz, daha böyle yazlık, bir güneş kremi kokusu da veren, bir sahil kokusu veren gerçekten sıcak bir koku. Ben tam anlamıyla bu parfümü bir Hindistan cevizi parfümü diyorum. Çünkü yoğunlukla Hindistan cevizi ve vanilyanın tatlılığını size hissettiren ama meyveli böyle narenciyeli bir kokusuyla da ferahlatan, tam anlamıyla sahil, bronz ten, sizi hep böyle bir yaz tatilinde gibi hissettiren bir koku. E, bu tamamıyla yazlık bir koku olarak bakıyorlar ama ben bunu her mevsim kullanıyorum. Çünkü her mevsim bu şekilde kokmayı seviyorum. Zaten Hindistan cevizi ve vanilya benim parfüm notaları içerisinde birbirine çok yakıştırdığım ve çok sevdiğim notalardan. Mandalina, zencefil ve bergamotla ilk açılışı yapıyor ama bence bu çok fazla hissettirmiyor. Belki e, mandalinayı biraz alabilirsiniz ya da bergamotla mandalinanın karışımını alabilirsiniz. O narenciyeli kokuyor ama ben zencefilin o acı kokusunu çok fazla hissetmiyorum. Zaten direkt üstümüze sıktık. O koku biraz oturduktan sonra Hindistan cevizi çok ön plana çıkıyor. E, dip notalarda da vanilya, kaşmir ağacı, kehribar ve misk. Gerçekten e, parfüm üstünüzde kaldıktan sonra bu odunsu ve vanilyalı notayı kendi üstünüzden alabiliyorsunuz. Bu parfümü sıktım, e, beğenmeyen hiç kimse olmadı. Çoğunlukla çok yakıştıran oluyor ve e, hangi parfüm kullanıyorsun, harika kokuyorsun diyenler oluyor. Boğmayan, midenizi bulandırmayan, her mevsim sizi bebek gibi sahilde, tatilde kafasında hissettiren bir parfüm olmuş. Orijinaline göre ben kalıcılığını ve yayılımını çok beğeniyorum. Kıyafetlerimde gün boyunu çıkartıyor çıkartmıyor. Hani o biraz kumaş tipine göre değişiyor. Tenimde de bir iki üç saat kokusu kalıyor. Gün içerisinde bazen bir kere yenileme ihtiyacı hissediyorum. Ama bu da yine bu notalara göre bence gayet iyi bir performans var.
İkinci parfümümüze geçiyoruz. N yüz elli iki Success is the Essence of New York isimli parfüm. Bunu çok duydunuz mu bilmiyorum. Aslında çok bilinen bir parfüm değil. Ama o kadar kaliteli, o kadar zengin ve ihtişamlı bir koku ki. Böyle unisex bir kokuyu da andırıyor. Yani bunu bir erkekten alsanız da "Aa, sen kadın parfümü sıktın" demezsiniz. Ama çok erkeksi de kokmuyor. Bence çok özel, e, gerçekten zengin bir koku. Hani bunun içerisinde hani benim beş katlı apartmanım var, önünde üç tane arabam var gibi böyle bir hissiyatınız oluyor. Neden bilmiyorum ama kendimi çok zengin hissettiriyor bu koku. Sonbahar ve kışlık bir parfüm. Oldukça kalıcı. Bir iki gün kıyafetlerimde çok rahat kokusu kalıyor. Tenimde de dört saat kalıcılığı mevcut. Yayılımı çok güzel. E, genellikle erkek arkadaşım kullandığım parfümleri beğenir ama buna olan e, yorumu daha farklıydı. Parfümüm inanılmaz kokuyor. Sürekli bunu sık demişti bana. Yani o kadar gerçekten kendini belli eden, daha koku yaratabilecek skalada bir koku olduğunu düşünüyorum. Çok mu fazla koku dedim? Tepe noktasında yer alan kakulenin karşıladığı baharat ile bir başlangıç yapıyorlar. Hızlı ve dinamik bir giriş sağlıyor. Bu arada Beliga'nın web sitesinde parfüm ürün özelliklerine baktığınızda gerçekten parfümü öyle bir anlatıyorlar ki hani almasanız bile alasınız geliyor. O kadar iyi bir yorumlama yapmışlar. Ben diğer hiçbir markadan bunları görmüyorum. Direkt atıyorum notayı yazıyor, geçiyor. Ama Beliga parfümleri betimliyor. Instagram adresine de bakabilirsiniz, web sitesine de bakabilirsiniz. Ben Instagram'ımda da çok fazla parfüm kaydettim. Yine denemek istediğim parfümleri zaten en sonunda söyleyeceğim. Ama gerçekten bu parfümleri betimlemelerine bayılıyorum. Çoğunu zaten kendi web sitesinden aldım burada betimlemeleri. Çünkü tam benim kafama uyan betimlemeleri yazmışlar oraya. Bu konuda çok başarılı olduklarını düşünüyorum. Bakın hiçbir işbirliği yok. Marka beni zaten tanımıyor. Bunlar tamamen kendi düşüncelerim. Kakule de gerçekten çok güzel bir başlangıç yapıyor baharatla birlikte. Hani bakın zaten hani kakule ve baharat diyorum, hani ağır bir giriş yapıyor. Sonra kişnişin sıcak etkisiyle narenciye akorlarının e, bir araya gelmesiyle koku biraz daha hafifliyor vücudunuza oturdukça. Hani ilk aldığınız zaman hafiften bir ağır gelebilir koku. Orta noktalarda çok severim. Sümbül teber kendini bariz hissettirmeye başlıyor ve uzun bir süre aslında sümbül teberin o sıcaklığını hissediyorsunuz üstünüzde. Sonra alt notada da vanilya. Koku biraz daha tatlılaşıyor. Sümbül teber ve vanilya biraz daha iç içe geçiyorlar. Evde daha böyle kalıcı ama yine buram buram yayılan bir koku vücudunuzda kalmış oluyor. Kakule, kişniş, mandalina, limon, sümbül teber, yeni bahar, erik, vanilya, amber ve paçuli oldukça aslında karışık ama birbirleriyle çok uyumlu notalar olmuş. Bu parfümü gerçekten çok beğeniyorum. Yenisini zaten sipariş vereceğim çok yakın bir zamanda. Çünkü e, mevsimi geliyor. Kasım'dan itibaren bu kokuyu kullanmak istiyorum. Üçüncü parfümümüz N on dokuz Delina. Delina'yı ilk kokladığım zaman açıkçası bana çok hitap etmemişti. Çünkü zaten isminden de e, ve görüntüsünden de anlayacağınız üzere muhakkak böyle e, çevrenizde görmüşsünüzdür en azından sosyal medyada. Delina çok çiçeksi bir koku. Tam bir gül kokusu. Türk gülü zaten orta notalarında yer alıyor. İlk kokladığım zaman o Türk gülüyle birlikte bana çok sakızvari bir koku gelmişti ve hoşuma gitmemişti. Sonra hani aldık bari kullanalım diye böyle üstüme sıkıyorum, geliyorum. Hatta kıştı ben kullandığım zamanlar. Ve ofisteki arkadaşlarım yani diyor ki inanılmaz güzel kokuyorsun. Hani resmen e, böyle Dişi dişi kokuyorsun gibi bir tanım yapmışlardı bana. Ben de gerçekten bu parfümü böyle ortalarına doğru ve ortadan sonlarına doğru sıktığım zaman kendimi böyle cıvıl cıvıl, e, tam böyle bir dişi, tam böyle bir kadın gibi hissediyorum. Bana böyle çok mutluluk verdiğini fark ettim. Yüzümde güller açıyor bu kokuyu sıktığım zaman. Bu parfümün yeri de bende çok başka. Zaten ilkbaharda vücut losyonu ile birlikte tekrardan Beliga'dan bu parfümü de almayı düşünüyorum. Çünkü ilkbahar ve yazı çok uyduruyorum, e, çok uyumlu buluyorum. Tamamıyla çiçekli elbiseli, böyle saçları dalgalı, kıvırcık bir kadın imajı canlanıyor kafamda. Bu Beliga benzeri de gerçekten çok başarılı olmuş. Başta meyveliyle başlayıp daha sonra çiçeksi notalarla birleşerek aslında e, gerçekten çok tarz bir koku yaratıyor üstünüzde. Üst notalarında bergamot, orta notalarda Türk gülü, şakayık, alt notalarda da kaşmir ve sedir. Ortalarda miski ve vanilya da var ama ben miski ve vanilyayı çok almadım açıkçası. Tamamıyla Türk gülü, hafif bir meyveli, narenciyeli bir koku. Dipten gelen kaşmiri de gerçekten de hissettiriyor. Performansı çok iyi, yayılımı çok kuvvetli. Ee, yine kıyafetlerimde gün boyu kokusu kalıyor. Yayılımı e, bir iki üç, üç saat ve üstü. E, tenimde de kokusu yine üç saat kadar kalıyor. Ben üstündeki kalıcılığını çok beğendim. Orijinalinin bu kadar kalıcılığı bende iyi mi bilmiyorum. Orijinalinin sadece normal testerini koktu. Çok çok benzer. İnanılmaz benzer. Daha sonra W on üç Libre benzerinde bir koku. Ben de her markadan Libre'yi denemişim. Tebrik ediyorum kendime. Benim bu Libre olan takıklığım, sapıklığım nereye varacak? <laughs> Notalarından zaten sürekli bahsediyorum. Lavanta, mandalina, siyah frenk üzümü, orta notalarda portakal çiçeği, yasemin, dip notalarda vanilya, misk, sedir gibi aslında yine oldukça lüks ve kaliteli kokan bir koku bana göre. Ben bunu vücut losyonu ile birlikte kullandım. Parfüm tabii daha önce bitti. Şu anda vücut losyonu bende mevcut. Vücut losyonu tek bile kullansam parfüm kalıcılığı var. Bir de parfümünü kullandığım zaman inanılmaz. Yani o kadar güzel ki, yani ben bu parfümü bilmiyorum, Libre'yi kendime çok yakıştırıyorum. Kendi tarzıma çok yakıştırıyorum. Sadece bazen çevreden çok fazla duyarsam uzaklaşıyorum. Biraz böyle ara veriyorum iki üç ay kadar. Her mevsim kullandığım, e, kullanmaktan da asla çekinmeyeceğim, çok kaliteli, çok tarz ve çekici bulduğum bir koku Libre kokusu. Beliga benzeri de gerçekten çok başarılı. Özellikle vücut losyonu ile birlikte alması, almanızı tavsiye ederim. Ama eğer benim zaten Libre benzerini bir kokum var ya da Libre kendisi var. E, vücut losyonu da gerçekten çok başarılı. Sadece vücut losyonu kullansanız bile bir parfüm etkisi alıyorsunuz. O kadar vücudunuzu pamuk gibi yapıyor ve buram buram Libre kokuyorsunuz. Müthiş. E, ben hani vücut losyonlarına da muhakkak zaten şans vereceğim başka parfümlerin. E, çok fazla çeşit yok sanırım sadece. Ama e, eklemiş de olabilirler. Çok detaylı bakmadım. Ama çoğu bildiğiniz parfümün vücut losyonu var. N yüz sekiz Nade Parfüm. E, bu aslında tam anlamıyla bir ismi gibi parfüm değil. Ben burada yazdığım şeyi sizlere okumak istiyorum. Formülünün içerisinde Ambrox bulunmakta. Bu Ambrox laboratuvar ortamında sentetik yollarla elde edilen doğal bir amber kokusu aslında. Bunun bir molekülü. E, afrodizyak etkili notalarla birlikte aslında bu parfüm, e, bir sabitleyici görevi görmekte. Bu içerik, bu parfüm teninizde kaldıkça tamamıyla size özel oluyor. Teninizin sıcaklığıyla birlikte o akorlar değişiyor ve size özel bir formül haline geliyor.
Ben bu parfümün içerisinde kendimi beyaz bir kuğu gibi hissediyorum. Çünkü tam anlamıyla bence çok zarif, prenses, çok kırılgan bir koku. Kesinlikle bunu böyle tanımlarım. Kırılgan bir koku. Anlatılmaz yaşanır diyebileceğim parfümlerden bir tanesi. Koku algısı ve koku kalıcılığı kişiden kişiye göre kesinlikle değişiyor. Var olduğu bir tende koku yaratıyor. Parfümü sıcak günlerde parfüm kullanmak istemiyorum, beni çok boğuyor, midemi çok bunaltıyor, başımı döndürüyor gibi şikayetleri olan kişilerin alıp kullanabileceği ya da çok zarif kokulardan hoşlanan, yine benzer saydığım sebeplerden dolayı hep daha hafif kokular deneyimlemek isteyen kişilere tavsiye edebileceğim bir koku. Bu koku bana beyaz rengi çağrıştırıyor. Beyaz renk giymeyi seviyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Sadece şu anda güncel olarak Beliga'nın elli mililitrelik şişelerinin fiyatı dört yüz elli T L olmuş. Bu parfümün ben kendi üzerinde kalıcılığını çok fazla beğenmedim. Yani bir saat kadar maksimum kalıyor bende, tenimde. Hem kıyafetlerimde hem de tenimde aynı şekilde. Ee, evet, sıkarken çok mutlu hissettiriyor, çok huzurlu hissettiriyor. Ama şu anda dört yüz elli T L bu parfümü verir miyim bilmiyorum. Çoğu markada zaten bu koku yok. Hani bulabilirseniz sadece bu kokuyu burada bulabilirsiniz. E, olmadı testleri varsa testlerini alabilirsiniz. Kendi üzerinizde bir deneyebilirsiniz. Başarılı bir parfüm ama gerçekten e, mutlu ediyor. Son olarak N yirmi beş Vanilla Vibes isimli parfüm. Bu parfümün üst notasında tuz, orta notasında vanilya ve orkide, alt notasında da tonka fasulyesi, sandal ağacı, misk ve benzoin var. Aslında isminden de anlaşılacağı üzere bir vanilya parfümü, tuzlu bir vanilya parfümü. Yine bir güneş kremi kokusunu size hatırlatıyor. Ben bunu tuz notasını çok aldığım için beni bir tık rahatsız etti. E, kalıcılığı diğer parfümlere göre daha az buldum ki bence yine kalıcı olabilecek notalara sahip bir parfüm. Annem kullandı bu parfümü ve ona da böyle çok nadir birkaç kişi sormuş. Hani çok böyle bayılarak kullandığı bir parfüm olmadı. Vanilyalı sucul bir parfüm. Eğer gerçekten orijinalini kullandıysanız ve benzer kokusunda da bir muadil arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Yine çok fazla e, diğer markalarda görmediğim bir parfüm. Ben hani e, notalarını okuduğum zaman aa, yaz parfümü bayılırım, İşte vanilyalı tuzlu kokular tam benlik olarak bakarım. Yani çok kötü bir değil, koku değil, asla değil bakın. Buradaki tüm parfümler zaten çok güzel kokuyor. Sadece hani dedim ya dört yüz elli T L, şu an için dört yüz elli T L bu kokuya vermem. Hani diğer saydığım parfümleri yedeklerim. Ya da denemek istediğim parfümleri denerim. Denemek istediğim parfümlere geçiyorum hemen. W yüz otuz Alien Goddess. Ben zaten matte benzerindeki olan kokusunu kullanmıştım ve çok beğenmiştim. Beliga'nın da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yine koku notalarıyla kendimi çok bağdaştırıyorum. Kremsi, e, tatlı ve biraz daha temiz bir koku. Bunu denemek istiyorum. W yüz seksen dört Goddess sadece. Bunun da beni notaları mest etti. E, gerçekten çok kalıcı bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Yayılımının da kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Bu parfümü de kesinlikle yakın bir zamanda alırım ben. W yüz seksen sekiz Nomadey, Chloe Nomadey. İnşallah böyle okunuyordur. E, bu koku da gerçekten çok klas bir koku. Yine temiz ama belirgin koku skalasında olduğunu düşünüyorum. Ben bunun bir testerini kullanmıştım ve gerçekten o zaman çok beğenmiştim. E, hani tek elbise bile giyseniz, e, kendinizi böyle temiz ama güçlü hissetmek istediğiniz zamanlarda sıkabileceğiniz bir koku gibi geliyor. Çok kaliteli buluyorum bu kokuyu ve buradan da bakmak istiyorum Beliga nasıl bir yorumlama yapmış burada. Son olarak da W yüz on sekiz Just Cavalli kokusu. E, bunu da e, takip ettiğim bir influencer, e, çok popüler bir influencer değil ama Yine de ismi biliniyordur yani. E, o kullandığı parfümlerin arasında söylemişti bunu. Diğer parfümleri benim kullandığım parfümlere çok benzediği için işte Libre'yi falan da kullanmış. Birkaç tane daha böyle ortak kullandığımız parfümler vardı. Bu parfümü de kesinlikle beğeneceğimi düşünüyorum. Şimdi e, kullandığım vücut spreylerine geçeceğim. E, Beliga'nın böyle vücut parfümü dediği aslında tam anlamıyla bir parfüm değil, vücut spreyi diyebiliriz. Esans oranları çok yüksek olan ve envai çeşit hamam kokusu var, süt kokusu var, argandı, güneş kremiydi, bebek kokusu, pudra kokusu. Yani hani bunları da yine çoğu yerde bulamayacağımız kokular ve esans oranları da çok yüksek olduğu için kalıcılığı da, yayılımı da çok kuvvetli. Ben burada argan kokulu parfümünü kullandım. İsmi gibi gerçekten de argan kokusu ama hani böyle arganlı şampuanlarımız, duş jellerimiz falan vardır ya, tam öyle bir koku gelsin aklınıza. Tamamıyla duştan çıkmışsınız, tertemiz kokuyorsunuz. O duş jeli ve şampuanınızın kokusu üstünüzden hiç gitmediğini düşünün. Hatta Pantene'in böyle arganlı e, belirgin bir kokusu vardır Pantene'in. Ben bu kokuyu onu çok benzettim. Hatta metroda da ben elimde kolonyam bitmişti. Hem elim güzel koksun hem de biraz e, temizlensin diye bir fıs elime sıktım. Çok fazla sıkamam çünkü boğar herkesi. Yanımdaki kız dedi ki e, kusura bakmayın e, ben fotoğrafını çekebilir miyim? Bayıldım kokusuna dedi. E, hatta fotoğrafını çekti. Yanımda iki kutu sipariş verdi Beliga'dan. Temiz temiz şampuan, duş jeli kokusu. Sadece esans oranları çok yüksek olduğu için iki fıs sıkmanız yeterli. Saç parfüm olarak bile kullanabilirsiniz. Kokulu parfümleri bazen beni tıkayabiliyor. O da e, çok yoğun sıkarsam sizin de aklınızda olsun.
Annem arıyor. Bir saniye tatlım, bitirmek üzereyim.
Güneş kremi kokulu parfümü var. E, bu biraz bana aslında ilaçvari gibi koktu. E, ama şöyle, Yves Rocher'in Monoi isimli vücut spreyini biliyor musunuz? Aslında birbirlerine çok yakın kokuyorlar. Ben şu an ikisinin neredeyse hemen hemen aynı olduğunu düşünüyorum. Ben yine bunu anneme vermiştim. Annem çok sık kullandı. Hatta ikincisini kendisi sipariş verdi. Bu da çok fazla iltifat almış annemden. Hani çok güzel böyle bir güneş, bir krem kokuyorsunuz diyorlarmış kendi öğrencileri anneme. Oradan da alanlar çok olmuş. E, annem de bunu çok severek kullandı. Beni bir tık tıkadı bu koku. Beni Yves Rocher'in Monoi'si de tıkıyor. Biraz ilaç kokusu alıyorum. Neden bilmiyorum. O bir şurup kokusu gibi geliyor bana. Arganını ben çok severek kullanıyorum ama annem de güneş kremi kokusunun müdavimi. Süt kokulu ve acı portakal kokulu e, parfümler de bana tester olarak gelmişti. Süt gerçekten bir süt gibi kokuyor. Beni çok fazla boğdu. Hani ben bu kadar süt kokmak istemem ki aslında süt kokularını sevenler çok sever. Süt kokusu <laughs> arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Acı portakal kokusu da tam anlamıyla kendimi manavda hissettiğim narenciyeli tam bir portakal kokusu. Hani bunları böyle yastığıma falan sıkarak bitirdim ama hani orada bile o kadar kalıcıydı ki hani böyle esanslı kokulardan hoşlanıyorsanız muhakkak bunlara da bir bakın. Fiyatları daha uygun ve sizi en azından tatmin eder çünkü çok başarılılar. Benim Beliga'da kullandığım parfümler, vücut spreyleri ve losyonlar bu şekildeydi. Denemek istediğim parfümleri de muhakkak koleksiyonuma eklemeyi planlıyorum. Umarım sizin için de faydalı ve yararlı olmuştur. Sizin Beliga'dan kullandığınız parfümler varsa ve yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Bize de en azından bir tavsiye olmuş olur, aklımızda kalır. Diğer markalarda ve videolarda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum sizi.